Fatih Sultan Mehmed hem çılgın hem de çok zeki bir padişahtı. Osmanlı donanması Bizans'ın Haliç'in iki yakasına çektiği kalın zinciri aşamıyor, Haliç sularına giremiyordu. Üstelik Venedik donanması da Bizans'a yardıma gelmiş, gemilerini Haliç limanına zincirlemişti. Fatih eşsiz dehasını bir kez daha kullanarak akıllara durgunluk verdi. Galata'nın arkasındaki ormanlık alanda ağaçlar kesiliyor, yağlanıyor ve gemilerin altına gizli ve sessiz bir şekilde ray gibi döşeniyordu. Osmanlı donanmasının tamamı gizlilik içerisinde Haliç sularına indiriliyor. Bizans askerleri Haliç'ten yükselen alevleri görünce dona kalıyorlar. Osmanlı donanması zincire rağmen Haliç'e girmiş, bütün Bizans ve Venedik gemilerini ateşe vermişti. Üstelik zincire hiç dokunmadan. Gerçek gün ağarınca ortaya çıkmıştı. Fatih'in karaya döşettiği raylar Bizans surlarından görünmüştü çünkü. Bu çılgın adam onlarca gemiyi karadan yürüterek dünyada bir ilki başarmış, İstanbul'u alarak çağ kapatmıştı.